He.
Bende hiçbir şey yok.
Havalan geliyorum. Havalan geliyorum.
Ben de bir BDSM'de BBSM'de ne daha aldım onu geliyorum. Adam göl üstünde bir. Nerede? Gelsin. Oğlum arkadan sık hele. Ambarda yok. Yok.
Yo. Abi arabaları nereden çıkartıyorsunuz oğlum ya?
Ya.
Neredeydi o adam?
Bacının yanına kuş düştü lan. Bacının arkasında duruyor. Yumruklarını vurma la vurma. Git şey yap. Musti bitirmeyin onu. Oğlum beni çağırın da bari. Loot yapayım aman abi. Kutumu ellemeyin ama.
Neyse buradan biraz 556 atayım. Adam var bir yerde. Oğlum niye alma ya bu fışkıyan ya?
Nereden?
Aha, bir araba daha geliyor ya. Bir araba daha geliyor ya. Soldan aşağı. Bizim önümüzden aşağı geliyor. Durdu mu?
Çatıdakine bir tane diyordum neredeyse ama diyemedi.
Koy çatı şeyde çıktı.
Oğlum beni vuruyorlar bir yerden. Beni nereden vuruyorlar ya? Solda, solda evlerde.
Oğlum yukarıdan da adam var.
Solda evlerde, solda.
Arkandayım.
Benim canım yok.
Bomba attı biri.
Öldüler mi hepsini?
Abi karşıdaki nerede?
Bombayı kim attı ya? Adam uçtu. Oğlum ne yaparsın?
Canım. Ben çıktım ama bayılttım onu da.
Sen beni nereden görüyorsun ya?
Kopuk az müsaade etsene. Az müsaade et bak, ben bilirim onun nerede olduğunu.
Balkondaydı, ben de biliyorum. Orada duruyor gene bak.
Oğlum alana gideceğiz ha.
Evet, kask gitti. Bir daha göster. Ve baygın. O
Oo kastı.
Marked a location.
ağaçta. Ben abi ağaçtakini kollarım.
Ortada kalabiliriz ha.
Kaçtı kavat.
Watch out! Watch out!
Bayılttım burada birini. Tepesinde biri var bak.
Watch out! Watch out!
Evin tepesinde biri var. He, üstü üstü tavan tavan. O şeyin mantarın üstü.
Marked a location. Marked a location.
Kilim geldi.
Öteki de bu arada ağaçta.
Marked a location. Marked a location.
1-7. AVM nasıl düşmüyor ya? Biri daha geldi lan.
Nerede?
Marked a location. Marked a location.
Çok zeki ya.
Enemies ahead.
Oğlum 3 tane işaret attınız. Hangisinde?
Ağaçtaki gözükmüyor.
O kırmızı kafalı kaçtı.
Yok.
Alana.
Ahmet abi bizim kategoriye giremiyor abi. He.